Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Modlu Survival sezon bir ile arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar ilk bölüm çekmiştim. İkinci bölümde hemen çekeyim dedim. Ama oyun dışı otuz beş tane odun falan kırdım. Bir de lamalı köylü geldi. Onlardan kayış falan aldım. Chest'te şu an. Şu yemekler pişsin arkadaşlar, madene gideceğiz. Yemeklerini şöyle bırakalım. Pişti. Kömür zaten bulursun madende arkadaşlar. Şimdi iki tane demir kazma daha. Demir kılıç, demir balta. Bir de kürek. Şimdi arkadaşlar şunların hepsini bir şuraya koyayım. Şöyle yapacağız. Sen kılıcı ver. Kazmayı ver. Baltayı ver. Kazmayı al, baltayı al. Bunu al, bunu al, bunu al. Şunları çevireyim arkadaşlar. Bir tek burada dursun, hatta şurada kalsın. Taş kalsın. Bunlar da yedek kalsın arkadaşlar. Hatta şuraya da yemek koyalım. Arkadaşlar hemen madene inelim. Hemen şuradan bir yerden inelim. İlk başta maden var mı diye bakalım. Buranın neresi? Arkadaşlar biz düz kazalım bence. Yoksa böyle maden çıkmasın. Küreği almayı unutmuşum. Şöyle. Tamam. Buradan inelim arkadaşlar. Hatta dur şuradan. Yatıp kalsak mı ki? Hayır arkadaşlar. Hatta neyse. Zaten envantere koru var arkadaşlar. Ölürsek hiçbir eşyamız gitmez. Ama gece oluyor. Bir yatalım arkadaşlar.
Yatılmıyor. Yat. Sadece geceler uyuyabilirsin. Aa, yat. Arkadaşlar hemen madene gidelim. Oradan demir falan buluruz. Çok iyi olur. Oraya koyma. Arkadaşlar bir maden yer olsa çok iyi olurdu da. Hatta dur bir dakika. Çıkalım yukarıya. Arkadaşlar ben maden arayacağım. Çünkü böyle kas kas illaki bir yere bulamayız. Zaten geri gelmemiz için ölmemiz yeter. Burada eşekler var. Arkadaşlar şuralara falan baktan öyle gözükebilir. Arada gitmediğimiz yerler olduğu için oralar öyle gözüküyor. Yeni yeni yükleniyor. Şuraya baksanıza arkadaşlar. Bembeyaz. Belki orada lav var. Mesela bak. Böyle de maden bulmak kolay olur. Aa, küçük bulmuş. Arkadaşlar maden yok herhalde. Şuralar bir gelse toprak buralar.
Ha. Yeni yeni açılıyor. Buradan böyle maden görebiliriz arkadaşlar. Maden var mı diye. Hile gibi oluyor da. Aha gitti. Arkadaşlar bizim evimizin oraya gidelim bence. Böyle maden bulunmaz. Yani bulunur da biz bulamıyoruz arkadaşlar. Şurada ne var? Suluk. Hep su yeri var arkadaşlar. Bal kapağı falan var. Bal kapağı. Arkadaşlar maden yoksa kendi madenimizi açarız. Buradan açak. Arkadaşlar inşallah madene gireriz. Hatta dur bir dakika. Arkadaşlar biz bu bölüm maden yapmayak. Hatta dur. Arkadaşlar bence biz bu bölüm maden hem arayık hem de hayvan falan öldürek. Buralar daha yeni yeni yükleniyor. Burada bir lava düşsem. Arkadaşlar şurada maden gibi bir şey gördüm. Oyunun bug'ından. Şuraya geleyim, maden mi? Ha, maden gibi bir şey var arkadaşlar.
Biz herhalde dağlık alandayız. Yüklenmedi daha. Mantar ağacı var yanımızda. Aa, aşağıda maden var arkadaşlar. Arkadaşlar böyle gidelim. Maden neredeydi ki? Ha, şuradan bakalım. Aşağı doğru inemiyoruz. Arkadaşlar maden bulup madeni kaybettik. Şöyle gidelim arkadaşlar. Tam şuradan mı ne? Buradan aşağı inelim arkadaşlar. Arkadaşlar geldik bir yere.
Aşağıda herhalde zombi var da. Burada demir falan var mı ki? Yok. Arkadaşlar burası nereye? Düştüm. Örümcek var. Örümcek görüyorum da. Işığı koyamıyorum. Koydum. Arkadaşlar madeni bulduk. Altın da bulduk. Arkadaşlar demir var mı ki? Şu suyu suyu bir kapatayım arkadaşlar. Öyle kalsın. Bak Creeper geliyor. Öldürdük. Aa, demir bulduk arkadaşlar. Böyle gidiyor. Arkadaşlar biz şu demirleri alalım bir. İyi. Çok iyi. Arkadaşlar bayağı bir demir çıkar inşallah. Sesi de bir değişik. Aa, elmas. Arkadaşlar. Şansıma bakın. Elmas buldum demirin altında. Arkadaşlar hemen bir ocak yapayım. Ben crafting table yapayım. Elmas bulduk ilk bölümde.
Kömür. Hatta şuraya şey atak. Odun atak. Yakıt olarak. Demirler nerede? Burada. Ham demir. dokuz tane bulduk, iyi. Arkadaşlar ilk bölümden elmas bulduk. Kaç tane var? Bir tanecik mi? Bir tane arkadaşlar. Bir tane de iyidir. Demir de bulduk. Arkadaşlar redstone'ları da kıralım. Arkadaşlar ben sadece demir bulup yukarıya çıkacaktım. Bir tane elmas bulduk. Bir tane elmas. Bu çok iyi. Lapis de var arkadaşlar. Arkadaşlar bunun sonu neresi? İyi, sonunu bulduk. Elması da bulduk. İyi. Zaten kömür çok bulunuyor arkadaşlar. Altımızı kazsak kömür. Üç tane demir arkadaşlar. Kova yapacağım. Baltayla kırmıyorum nedense.
Gel zombi gel. Ha burada altın da vardı, doğru. Slime sesi mi geliyor arkadaşlar? Slime zıplıyor yani fıcık fıcık. Envanterimiz dolmuş herhalde. Aynen. Aç yine şimdi. Ama bebek zombi. Arkadaşlar bebek zombi hiç sevmem. Aha arkadaşlar zombi spawner bulduk. Spawner. Ha kaskı düştü. Ha zombi geldi. Arkadaşlar şurayı bir kapatayım. Ha golden apple. Şunu at. Al. Arkadaşlar bu ipler bize çok lazım olacak. Al zırhını al. Ah, dur. Bunu kırayım arkadaşlar. Aa demir. Arkadaşlar orayı kapatayım. Şimdi zombi falan düşer, ölürüm. Ama demirleri alamıyorum. Çakıllar at. Diorit herhalde. Onu da at. Daha demir yok. Yanlışlıkla şey koyduk.
Arkadaşlar buranın sonu neresi? Daha çok altın. İşte bir şey var. Arkadaşlar madende kömür gören oldu mu? Dedik kırsak kömür dedik. Şu an kömür lazım bize. Daha yeni sandıktan kömürler almadık. Kömürümüz yok arkadaşlar. Lapis. Arkadaşlar neyse. Şu beni öldürsün bence. Envanterim gitmiyor ya arkadaşlar. Öldürsün. Ben evde doğayım. Öldür. Creeper patlasın. İyi. Evde doğduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Şurada madenlere atayım. Bir tane daha şey yapacağım. Arkadaşlar demirleri at. Bir tane daha fırın yapayım arkadaşlar. Yaptık. O iki tane fırın varmış. Arkadaşlar. Buraya atayım. Buradan biraz kömür alayım. Hatta biraz da daha fazla. Buraya on bir tane. Buraya sekiz tane. Buraya da sekiz tane atayım. Buraya da arkadaşlar ne atayım? Şu şeyi atayım. Korunma iki zincir kask. Takayım. Arkadaşlar şimdi kova yapayım. Kova. Bir tane.
Kovayla birlikte şey tarımlık ya tarımcılık diyeyim. Bir tane çift çiftlik diyorum. Yer açayım, oraya tohum falan koyayım. Buğday falan yap. Gel gel gel. Burada su zombisi var. Su zombisi mi denir? Dur bak. Burada altınlar pişmiş. Demirler de pişmiş. Altı tane demir. Tavuk pişmiş sen. Git. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu videoda maden yaptık. Demir falan bulduk. Bir tane elmas bulduk. Elmas nerede? Bir tane elmas bulduk. Diğer videoda görüşürüz. Ve bay bay.